Horondayım horonda, kardeşimin kolunda. 15 lira yitirdim ben o yarın koynunda. 15 lira yitirdim ben o kızın koynunda. Ay ışıktır varamam, varsam yeri bulamam. Ay buluda girende bağlasalar duramam. Ay ışıktır varamam, varsam yeri bulamam. Ay buluda girende bağlasalar duramam. Horon oynamayla horon yeri düz olmaz. Kadife giymeyle dul karılar kız olmaz. Kadife giymeyle dul karılar kız olmaz. Ay ışıktır varamam, varsam yeri bulamam. Ay buluda girende bağlasalar duramam. Ay ışıktır varamam, varsam yeri bulamam. Ay buluda girende bağlasalar duramam. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Of, of. Eyvallah, eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Buradan da bütün Karadeniz'de hemşehrilerimize gitsin.
Yüreğine sağlık, sağ ol kurban.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Bir programın artık sonuna geldik diyoruz ya başkanım. Evet efendim, son cümlelerinizi alalım Sayın Başkan. Selamlarınızı, son yapacaklarınızı, şu anda söylemek istedikleriniz varsa alalım.
Tabii.
Tabii hocamıza geçeceğiz.
Evet.
Toparlayacağız inşallah.
Buradan tüm Ahmetfakılı hemşerilerimize ayrı ayrı selam söylüyorum. Ve Sorgun'daki hemşerilerimize ayrı ayrı selam söylüyorum. Yurt içi, yurt dışı tüm Ahmetfakılı hemşehrilerim ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum.
Bu yetmedi ama değil mi başkanım?
Evet, yetmedi ama büyük bir istekler geliyor. Herkes diyor ki bana Ahmet Fakılı'dan selam söyle diyor ama arkadaşlar kusura bakmayın.
Buyurun. Buyurun.
İsim söyleyemiyorum.
Benim dilimden de bütün Yozgat, Sorgun, Ahtamfakılı köylerimize, hemşehrilerimize selamlar olsun.
Evet. Evet. Evet.
Tabii siz buyurun.
Buradan Hamza Çetintaş abimiz özellikle mesaj atmış.
Tabii, tabii.
Derneğimize bağış yapmak istiyorum diyor.
Oy, oy, oy. Miktarını söylemeyelim.
Hem miktarını söylemiyorum ama ayrıyeten istek göndermiş bize ki sizi arabaşına davet ediyorum diye.
Canımın başımın
İkimize özellikle televizyon Ahmet Fakılı'ya, Yozgat Sorgun Ahmet Fakılı.
nereye? Olur başımın üstüne. Tabii ki buradan da selamlar olsun Hamza abimize. Çok teşekkür ediyorum.
Ve
Bu güzel kıymetli davetiyen için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun.
Hamza abiden artı bir de Fevzi Erdiç abimiz istek gönderdi ki buradan oğluma selam söyle diye.
Oğlumuz asker olan mı?
Yok.
Kim? Sevgili kardeşim. Selamlar sana geldi güzel kardeşim. Buradan da senin nezdinde bizden de böyle akış olarak selamlar olsun, olur mu?
Kendisi de bir miktar maaş yapacak, o bağış yapacak o da tabi.
Eyvallah. Tabii.
Ayrıca onu da söyledi.
Teşekkür ediyoruz.
Tabi bunları Ahmet Fakılı'ya vardım ve arabaşı içerken de tahsil yapmamız gerekiyor yani.
O zaman şöyle yapacağız. Nasip olursa Allah'ım bu günleri bize çıkmayı nasip ederse inşallah. Tabii kısmetimiz varsa biz orada oluruz. Nasibimiz varsa orada oluruz.
Tabi.
İnşallah nasip olur da o güzel kıymetli memleketimizi görmek, onu da hemen alalım. Olursa o güzel dostlarımıza, o güzel duygu düşüncelerini, o güzel yürekleri orada okşamak, yad etmek isteriz açıkçası.
Buradan Ahmetfakılı hemşerilerimize, tüm Türkiye civarındaki hemşerilerimize 1000 tane takvim bastırdık.
Evet. Bunun amacı nedir başkanım?
Yaptırdım.
Var mı bir?
Derneğimize ve köydeki okuyan, Ahmet Fakılı'daki okuyan öğrencilerimize destek.
Evet.
Tamamen.
Bütün burs altında destek veriyorsun değil mi?
Her şey. Evet. Bunun sponsoru da, takvimimizin sponsoru da Antalya'dan Yahya Öcal ve Ankara'dan Murat Erdoğan.
Antalya'ya selamlar olsun. Biz 12 yıl boyunca Antalya'da durduk. <laughs> Bu nezdinde.
Evet. 200, 250 tane İstanbul'da, 200 tane Ankara'da, 200 tane Sorgun'da takvimimiz hizmete satışa başlamıştır.
Vallahi şimdi başkanımız onu deyince şöyle söyleyeyim sevgili başkanımız. Çekin kardeş, yakın çekin, kurban olayım. Biz de Sivas'ın yollarını dedik ki biz 5-6 yıldır program yapıyorum hocam. Sivas'ın yolları yerinde. Hani halk bize gelemiyorsa biz halka gidelim.
Evet.
Nasıl yapalım? Bir hafta Ankara'da canlı yayınımızı yapalım. Bir hafta Antalya'da canlı yayını yapalım. Bir hafta işte İstanbul'un Anadolu yakasında, hani derler ya bu yaka o yaka <laughs> kaldı Şinasi <laughs> denizin ortasında.
İlk programımızı da Ahmet Fakılı'ya hemen yapalım. Çok acil.
Bence yapalım.
Yapak. İlk programı başlayalım.
Yani televizyonumuzu götürelim memlekete.
Tabii.
Canlı canlı yapalım abi.
Ne kaybederiz?
Tabii.
Öyle değil mi? O güzel yöremizi, memleketimizi, bu görmüş olduğumuz kartpostallık bir resmimizi orada yad etmek her yiğide şey olur mu? <laughs> Yakışır mı veya nasip olur mu diyelim, değil mi?
Tabii. İnşallah nasip olur gideriz. Bu programı da canlandırırız yani.
İnşallah. Olur. Vallahi güzel bir program yaparız.
Dernek adına güzelce bir...
Müthiş olur. Seviniriz. Bunu konuşalım. Buradan selam olsun bütün Ahmetfakılı köylü hemşehrilerimize bu güzel SMS'ler için.
Tamam. Ve buradan ayrıca Ahmetfakılı İstanbul'da olan dernek üyelerime buradan ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum.
Tabii.
Derneğimize sahip çıkalım. Derneğimiz çok önemlidir. Kaynaşmanın tek noktasıdır. Buradan herkese selamlarımı sunuyorum.